Bugünkü bilgi durağımızda Kapadokya'nın gizemli Derinkuyu Yeraltı Şehri'ni keşfedeceğiz. Derinkuyu Yeraltı Şehri, Kapadokya bölgesinde bulunan en büyük yeraltı şehirlerinden biridir ve yerin yaklaşık seksen beş metre altına kadar inen on sekiz katlı bir yapıya sahiptir. İlk olarak Hititler döneminde inşa edildiği düşünülen şehir, daha sonraki dönemlerde Romalılar ve Bizanslılar tarafından genişletilmiştir. Derinkuyu, binlerce insanın barınabileceği yaşam alanları, kiliseler, ahırlar, şarap mahzenleri ve hatta eğitim merkezleri gibi birçok farklı yapıyı barındırır. Şehrin inşa amacı, özellikle düşman saldırılarından korunmak ve büyük toplulukları uzun süre boyunca barındırabilmektir. Gelişmiş havalandırma sistemi sayesinde yer altında sağlıklı bir yaşam sürdürmek mümkün olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz, düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Derinkuyu Yeraltı Şehri hakkında sizi en çok etkileyen ne oldu? Başka hangi tarihi yapılar hakkında video görmek istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.